Bir de başkanımın aslında alanı da değil burası.
Evet.
Burası karayollarının normalde.
<laughs>
Onu, onu şey yaptık.
Ama
Yok, karayolları mı acaba bütçeyi veriyor diye düşünmüş.
Ben öyle düşündüm.
Ben dedim ki tamamıyla belediye kaynağı. Kıymetli hemşerilerim, şu an itibariyle Halil Rıfat Paşa Köprülü Kavşağı'ndayız. Bağdat Caddesi ile Şehit Fethi Akyurt Caddesi'nin birleştiği noktadayız. Burası sizlerin de bildiği üzere aslında karayollarına ait. Karayollarından biz burayı protokolle devraldık. Buranın peyzajını Sivas Belediyesi olarak tamamen biz yapacağız. Sürdürülebilir bir kavşak yapıyoruz. Yeşil bir alan oluşturuyoruz. Bu alan bittiği zaman burada gerçekten çok güzel bir peyzaj alanı oluşmuş olacak. Tıpkı büyük şehirlerde olduğu gibi bir alanı şehrimize kazandırıyoruz. Daha sonra Terminal Kavşağı'nda, daha sonra Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda, aynı zamanda Behrampaşa Ortaokulu'nun olduğu bölgede buna benzer çalışmalarımızı yapacağız. Şehrimize ayrı bir hava katacağız. Ama bu yapmış olduğumuz çalışmaların hepsinde artık bundan sonra suya gereksinim olmadan peyzaj çalışmaları yapmış olacağız. Hep söylüyoruz, su bizim için çok önemli. Şehirler için, ülkeler için artık çok önemli. Artık susuz peyzaj çalışmalarında ilk burada startını vermiş oluyoruz. Aslında tren garının olduğu yerde geçen sene yapmıştık. Sizler de çok beğenmiştiniz. Bundan sonra bu gibi alanların sayısını artıracağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.